Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Master Builders oynuyoruz ve yanımda Sarp var. Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi yine troll yapılara devam ediyoruz. <laughs>
Kesinlikle abi, biliyorsun ben burada çok iyiyim.
Evet yani biliyorum tabii canım ya.
Yani sen zaten tecrübelisin bu konuda.
Aynen abi.
Pokemon yani benim işim abi. Boş.
Pokemon ya. Pokemon bizim işimiz ya.
Aynen.
1940'tan beri. <laughs> Oğlum Pokemon... Allah Allah, ben şimdi Pokemon'un tipini kafamda çıkartamadım Sarp.
Abi ben çıkarttım da yani ben de şey o yeteneği hissetmiyorum kendimde de bir bakalım.
<laughs> Hadi bakalım kardeşim.
Sen alıştın değil mi abi yapmaya falan?
Abi yok ya, aynı nooblukla devam ediyorum. <laughs>
Abi bir de şey bu bayağı değişmiş ya EU Mineplex değil mi?
Tabii tabii, bayağı değişti.
Böyle
Bu Halloween Halloween muhabbeti var ya Sarp'cığım.
ha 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 aynen aynen.
Oradan geliyor ya.
Design değişmiş.
Aynen. Ya
Abi şimdi o zaman Pokemon nasıl yapılır?
abi.
Adeta bir ders niteliğinde.
<laughs> Aynen.
<laughs> Daha doğrusu pardon düzeltiyorum abi.
Yalnız abi
Nasıl yapılmaz?
nasıl yapamaz? <laughs> Aynen arkadaşlar, bu videoda onu izleyeceksiniz. Nasıl yapılmaz olacak?
Aynen.
Ya ben bir ara arı falan yapmıştım, tamam mı? Millet Pokemon'a benzediğini falan söylemişti.
Valla.
Aynen, yine aynı şeyi <laughs> yapacağım falan yani.
Bir dakika arı yaparken Pokemon'a mı benzettiler?
Aynen.
Abi nasıl ne yaptığını çok merak ettim şu an.
Abi bak şimdi ben olaya gireceğim. Hadi bakalım.
Ben şimdi yapıyorum. Yalnız biliyorsun ki birbirimize her zaman hangi puandan veriyoruz abi?
Tamam. <laughs> Awesome.
Alsın tabii ki abi. Ben hiçbir zaman sana şey verdim mi? Neydi o kötü olan?
My eyes are bleeding.
Yok abi hiçbir zaman.
<laughs>
Yani kanıtları da yok yani videolarımda abi.
Aynen ya. Oğlum bu nasıl bir şeye benzeyecek? Tabii kanıtları olur mu ya? Ulan Sarp çok taklacı adamsın ya.
Abi gözünü seveyim Pokemon'u nasıl yapacağım?
Abi ben de bilmiyorum. Böyle kafadan bir şeyler yapıyorum yani. Bal arısına benzeyecek benimki ama.
Ben ne yapıyorum biliyor musun? Şimdi onun şeyini yapacağım. Sarı bir tane neydi? Adını unuttum bak. Nasıl unuturum ya? Pokemon da bilindik bir şeydir abi.
Aynen. Arkadaşlar bu arada ben hatırlatmak istiyorum. Bu bölümde Sarp var. Çok troll bir bölüm olacak. Baştan söyleyelim yani.
Aynen. Bu bölümde beklentilerinizi en düşüğe tutunuz.
<laughs> Ulan Sarp. Abi bak şimdi bak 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 bak. Taklaya geleceksin Sarp.
<laughs> Taklaya geleceğim. Abi gözünü seveyim.
Abi.
Hala eskisi gibi çok kötü yapıyorum ya.
Tamam. Aynen ben de abi. Berbat yapıyorum Sarp.
Abi sen yapıyordun gözünü seveyim öyle deme ya.
Ya şimdi tamam da abi ben Pokemon falan hiç izlemedim ki anasını satayım. Neye benzediğini de <laughs>
Abi <laughs> hayır, hayır.
Gördüğün zaman kopacaksın Sarp.
Abi ben de öyle de hani şimdi sen muhtemelen kırmızı bir şey yapıyorsun. Kırmızı beyaz.
Yok abi, benimki sarı kırmızı oldu.
Ha sarı, ha o da olur abi.
Ha.
Yapıyorsun ama neye benzediği hakkında bir fikrin yok.
<laughs> Yok abi, kesinlikle.
Tamam, o klasik bir bu bir şey abi. Bende de var o.
Ulan ya.
Sıkıntı yok abi. Kendini yalnız hissetme abi.
Aynen abi. <laughs> Acaba seninki nasıl oldu merak ediyorum şu an.
Abi,
<laughs> Bu ne ya?
<laughs>
Oğlum tipe bak şu.
abi bizim bize hani
<laughs> Ulan Sarp.
<laughs> abi çok gülüyorum şu an abi, aşırı saçma oldu benimki.
Abi benimki de çok fena oldu. Bu hiçbir şeye benzemedi şu an var ya. Ya bildiğin takla operasyonuna girdik ya. Dur bakayım.
Abi gözünü seveyim.
Hop lan bir saniye dur.
Abi bu ne?
Bu nedir abi? Bu nedir? Bu gözünü seveyim. Bu neye benzedi ya?
Abi gerçekten benimki de çok kötü.
Abi berbat.
Hani ben daha önce bu kadar kötüsünü görmemiştim.
<laughs> İlk defa kendimde görüyorum. Ulan bakayım ya. Abi bu neye benzedi? Gözünü seveyim.
Yani benimki hiçbir şeye benzemiyor.
Lan taklaya geleceğiz ya.
Abi,
Lan oğlum kaç dakika? Bir dakika mı kaldı?
abi gözünü seveyim.
Taklaya geleceğiz Sarp. Dur bakayım ya.
Yani buna ilk bakışta Pokemon'a benzetecek adam muhtemelen psikolojik sorunları vardır abi.
Ya.
Ya ben bunu ilk bakışta neye benzetiyorum biliyor musun?
Şu an sanki benim yapıyı görüyormuş gibi konuşuyorsun ya.
Yok abi, sen benimkini gördüğündeki tepkin yani diyeceksin bu çocuğun yaratıcılığını bir yerde kullanmamız lazım falan yani.
Evet abi. Kesinlikle yani. Şu an seninkini de merak etmiyor değilim ya. Ulan dur bakayım bir dakika. Dur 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 dur.
Abi taklaya geleceksin ha.
Taklaya geleceğiz oğlum. Oğlum bu ne lan?
Abi
Hiçbir şeye benzemedi abi bu.
15 second mı?
Ya bırakın oğlum böyle 15 second falan bize muhabbet yapmayın ya. Arkadaşlar bu nedir? <laughs> Bu ne abi?
Abi gözünü seveyim yapma.
Bu ne ya?
Gözünü seveyim.
Evet ben bunda birinci olursam bilmiyorum. Herhalde adamlar beni...
Evet. Abi şu an sadece bekliyorum. Oo.
Bu ne abi?
Bu Pokemon'un şeyi işte bu yuvarlak topu.
Ha lan az kalsın.
Gayet benzemiş abi. Biliyorsun ben eskiden çok pinti adamdım. Puan vermiyordum. Şimdi veriyorum.
Hadi bakalım kardeşim. Ama böyle yani top mop çok basit olmuş.
Aynen olmadı yani. It's okay verdim.
Aynen. Basit olmuş. Abi nasıl?
Senin mi?
<laughs> Aynen.
Abi avsımı çakıyorum.
Abi bak.
What the fuck yazmış biri.
Abi
<laughs> Was ist das?
<laughs> abi ayakları kafasından büyük bir Pokemon.
Aynen abi. <laughs>
Kulaklara bak, gözünü seveyim.
Abi taklaya geldik ya. Lan herkes top yapmış yeter ama ya.
Aynen ya. Ya topu biz de yaparız ya.
İyi oluyor değil mi bu? Nasıl oluyor? Şey mi? Ne oluyor bu top mu atıyor? Ben ya şu an bana cahil diyebilirsin ama hiç Pokemon izlemedim abi.
Abi olabilir ya. Şimdi Pokemon
Yani çok duydum da izlemedim.
o bu iyi yalnız.
İyi mi abi? Sen izleyen biri olarak.
Abi ben izledim ama tamamen aklımda yok yani Pokemon'da nasıldı işler falan ama bu topu hatırlıyorum tabii ki de.
Ha, ama hepsi top yapmış ya. Neyse bunu da mı ekleyelim?
Aynen. Aynen.
Ulan bir de ister misin benimki birinci olsun falan.
Ya, abi vallahi benim avsım biliyorsun 300 puan değerinde.
<laughs> Harbiden bu ne abi?
Olur mu olur.
Bu ne abi?
Bu da top.
Ya hepsi top yapmış oğlum bunların.
Aynen ya. Topu ben de yaparım.
Aynen birine yazmış internet. İnternet ne oğlum? <laughs> Allah cezanızı vermesin.
Abi
Oo bu ne? <laughs> Sarp bu senin mi oğlum?
evet abi.
Dur sana olsun vereyim. Bu ne abi?
Abi bu.
Bir şizofrenin yapıları. Bunlar ne abi? Tuşlar, eller.
Abi onları ben de çözemedim ya.
Ulan ne adamsın ya.
Abi onları ben çözsem zaten açıklamasını yapardım da onların ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok.
Bir şizofrenin yapıları abi. Bir taklacının yapıları.
Aynen öyle.
Bu ne lan?
Bu ne abi?
Abi sen Pokemon'u izlemiş biri olarak ne diyorsun buna şimdi?
Abi ben Pokemon'u bilmiş biri olarak bunu adamın trollemiş ya.
Manda Pohu diyorum ben ona.
<laughs> Manda Pohu.
<laughs> Ya hepiniz top mu yaptınız oğlum ya?
Aynen ya. Ulan benimki bile en azından bir emek var abi.
Niye? Biri daha yazmış. İnternet Google. Ne oluyor oğlum?
Ne diyorlar ya?
Google'a mı bakın diyor. Ne diyor? Lan bak yine top çıktı.
Aynen.
<laughs> Oğlum bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Full top ya.
Ben ikimizi tebrik ediyorum. Çünkü ikimiz de farklı bir şey yaptık abi.
Aynen öyle abi.
Aynen taklacılar. Ne lan bu top yapmış hepsi ya.
Aynen. En azından benimkinin elinde böyle sarı bir top vardı. Ondan böyle bir şey kuyu, sen söyle kulak çıktı falan ne bileyim.
Aynen. Bunun topu biraz daha iyi ama galiba değil mi sen?
Aynen. UFO demiş.
UFO. <laughs> Der Steven.
Abi.
Steven.
Game Over Games HD.
<laughs> Şey <laughs> neydi?
Oba.
Ne iPhone <laughs> PewDiePie'in vardı ya öyle bir şey.
Ha, ha, aynen abi. Unuttum ben de.
Falcon Gaming Gaming.
Ha ha. Falcon Gaming Gaming. Falcon Gaming Luck.
Falcon Gaming Cup.
<laughs> Abi bu ne?
My dear everyone. <laughs> Bu ne abi? Bu da güzel olmuş. Fena değil.
Ama yere yapılan yapıları biliyorsun ben kılım abi.
Abi sen de Cem gibi var ya. Aynı. O da kıl. Sen de kılsın.
Aynen ya, böyle tepeden bakıyorum. Yani olmuyor abi.
<laughs> Olmuyor abi böyle sırt üstü yatmış uzanmış falan.
<laughs> Değil mi yani? Sırt üstü niye yatar?
<laughs> Aynen. Abi. Hop! Der Steven.
Ah be! 100 puanım.
Aynen ben de 108'im abi.
Ya abi bırak ya, ben 110'luk yapmıştım.
Aynen ya gözünü seveyim. Bizim hakkımızı yediler. Devlet bize bakmıyor.
Abi devlet bize bakmıyor ya.
Aynen ya. Ulan hakkımızı yediler ya.
Aynen ben de diyorum o bal kabağı falan ne şekline girmiş bunlar ya.
Aynen ya. Bunlar Halloween Halloween muhabbeti yapıyorlar ya.
Halo ben ya buralara love falan koymuşlar. Oğlum şekliniz kim ha?
<laughs> Bak ben psikopat.
Ha?
<laughs> Evet arkadaşlar bu sefer güzel bir şey çıkacak.
Epik yapıyorum.
Aynen epik bir yapı yapacağız taklitçiler. Hadi bakalım.
Tüm destekleyenlere gelsin, epik bir yapı yapacağım abi.
Aynen aynen. Oo reptile.
Neydi bu?
Abi.
Timsah mı? Dinozor mu? Ne bu?
Abi bu ne biliyor musun?
Kertenkele mi?
Kertenkele benim meşhur kertenkele var ya.
Aa evet hatırladım. Şimdi yeşil ve siyah renklerini cımbızla çekiyoruz, tamam mı abi?
<laughs> Aynen. Aynen abi kesinlikle. Şimdi bak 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 çok şekil bir şey yapacağım. Abi, reptile. Oğlum bak ben o reptille biliyorsun birinci olmuştum birkaç kez.
Aynen biliyorum abi. Aynen hatırlıyorum.
Bu sefer de olacağım abi. Sıkıntı yok.
Ya şimdi benim kertenkelemi hayal edebiliyor musun abi?
Abi sen...
Hayal edemezsin çünkü yok öyle bir şey abi.
<laughs> Yok abi aynen öyle bir şey olmayacak galiba.
Aynen çünkü kertenkele,
Çok farklı bir şeyle karşılaşabiliriz Sarp'cığım.
aynen. Kertenkele hariç her şeye benzeyeceği için bakalım hayırlısı abi. Başladım ben.
Abi sen başladıysan... Abi bir dakika bunu niye almadı ya? Şunu koyalım o zaman.
Ama bunu 3 boyutlu yapmayacağım çünkü kertenkele 3 boyutlu olmaz değil mi abi?
Abi her türlü 5 boyutlu bile olur ya. Sıkıntı yok. <laughs>
Ay abi o zaman şimdi.
Abi ben de yere yapacağım zaten.
Hani daha demin uyuz oluyorum dedim ya yere yapanlara.
<laughs> Kendi yapacaksın değil mi şimdi?
Kendim yapacağım şimdi.
<laughs> İşte biz böyle trollüz taklitçiler. Hop hop bir dakika dur.
Aynen öyle. Hop bu ne lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum ya?
Ne ayak oğlum?
Sizin şekliniz kime lan? <laughs>
Of ulan ne reptile yapıyorum be.
Ama benim Reptile 2.0 olacak abi. Versiyon atladı. <laughs> Aynen.
<laughs>
Abi şimdi.
Bakayım buna bacağı benziyor mu? Benzedi be. Abi yalnız güzel yapıyorum ha.
Abi hadi bakalım ya.
Ben bir de I Love'da oynamıyorum yani abi. Bunun altını cımbızla çizmem lazım da cımbız.
Aynen ya. Aynen. <laughs> Aynen arkadaşlar bu arada harbiden Sarp bayağıdır oynamıyor ama güzel gidiyor bakalım.
Bayağı.
Hadi bakalım.
Hadi Bakalım.
Şimdi şöyle yap. Bacakları buradan çıkart.
Görmedin ama güzel gidiyor diye gazı verdin abi.
Aynen abi, bizim işimiz gaz. <laughs> Pasa gaz veriyoruz, taklaya geliyoruz.
Şimdi öyle bir şeyle karşılaşacaklar ki abi bu ne be?
Siz ne ayaksınız lan? Şekliniz kime siz? <laughs> Ulan ya.
<laughs>
Sizin şekliniz kime lan?
Aynen öyle olacak abi.
Aynen ya. Dur bakayım.
Ama uğraşıyoruz, hadi bakalım.
Aynen. Abi şöyle yaparsam. Abi güzel oluyor, güzel. Harika oluyor.
Abi benim de güzel oluyor ha.
Harbiden ha. İyi yapıyoruz ya.
Aynen. Ben inanamıyorum şu an kendime. Bu ben miyim?
Aynen. <laughs> Bu biz miyiz acaba? Az önceki şizofrenik yapıları yapan adamlar olamaz bunlar.
Aynen öyle abi. Gözünü seveyim.
Şimdi şurayı da şöyle yapalım. Evet. Şurayı.
Şimdi nasıl bir yaratıcılık sergileyebilirim onu düşünüyorum.
Değil mi ya?
Yani ne yapabilirim? Şu an yaptım, bitti. 2 dakikam var, ne yapmalıyım?
Abi mesela etrafa şey falan koyabilirsin bak. Hani böyle yeşillik falan böyle.
Ha, evet abi, mantıklı.
Aynen o tarz bir şey yapabilirsin. Güzel olur. Evet, bu arada şöyle bir kafa olayına girelim.
Abi gözünü seveyim. Kafayı hallettim de ben.
Abi çok taklaya geleceğiz, dur bakalım.
Cidden biraz sıkıntıda hissediyorum kendimi.
Aynen ya.
Çünkü ekstra bir şey yapamıyorum ve bu benim hoşuma gitmiyor. Dur bakalım. Şimdi etrafı şöyle güzelce çimlendirelim abi. Tamam.
Aynen.
Etrafa çalılar koyalım.
Abi şu kertenkelenin şuradan.
Gene birbirimize avsamı verelim abi.
Abi avsımı çakacağız, sıkıntı yok.
Çünkü yoksa patlar abi, biliyorsun.
Aynen. <laughs>
O patlamayı ne yaşadık be abi seninle. Hem de güzel yaptığımızda bile patladığımız oldu da. Hani bize göre güzel.
Aynen.
Hani.
Ya <laughs> bize göre güzel abi. Aynen. Şöyle yok lan, bir dakika dur. Şöyle yapacağım.
Abi ne şikelere de maruz kaldık abi, hatırlasana.
Aynen ya, değil mi?
Hani böyle adamlar böyle poh gibi yapmış.
Adamlar grup geliyorlardı falan. Değil mi?
Tamam mı? Ondan sonra biz patlıyoruz, adamlar patlamıyor.
<laughs> Aynen ya. Abi ben şimdi şey yapacağım. Hava durumunu bir değiştirmek istiyorum. Böyle yağmurlu falan olsun Sarp.
Aynen abi.
Raining.
6 saniye mi kalmış? Ulan neyse tamam.
Hava durumunu nereden değiştiriyoruz abi?
Evet. Abi elmastan yapıyorduk ama.
He tamam. Tamam ben değiştirdim.
Hadi bakalım, ben de değiştirdim.
Abi yalnız benim kertenkelemi cidden isteyerek.
Abi nasıl?
Oo! Arı gibi sokarım.
Dehşet değil mi?
Arı gibi sokarım.
<laughs> Nice diyor.
Abi o dil ne?
Bak kesin birinciyim abi.
Aynen öyle abi. Çok güzel.
Abi awesome olurum.
Abi kuyruk güzel, sırt güzel, kalite kokuyor.
<laughs>
Ama o
Evet. Versiyon 2.0. Abi bu timsah olmuş ama.
aynen bu timsah olmuş.
Ya meh diyelim gene. Güzel yapmışsın ama bu timsah be kardeşim.
Aynen öyle abi. Ya bir de bu senin ağzına.
Ya böyle terbiyesizlik yapmayın ya.
<chuckles> Sen benimkini seveceksin ama ne kadar basit bir yapım olsa da.
<laughs> Evet. Aynen. Bak Der Steven yapmış. Bir önceki bölümde birinci olmuştu. Onu taklaya getireceğim arkadaşlar. Bu bölümde.
Aynen çünkü adam yanlış anlamış, yanlış gelmiş.
Aynen.
Timsah yapmış abi. Bu ne?
Bu nasıl abi?
Bu da gülen kertenkele.
Meh diyelim ya. Çok fazla şey değil yani.
Evet. Aynen. Bakalım benimkine ne yorum yapacaksın. Ve ben söylemeyeceğim benimki olduğunu, tamam mı?
Abi. Tamam abi. Hadi bakalım. Bu nasıl?
Bakalım benim ne kadar iyi tanıyorsun abi.
Abi it's okay diyelim. Aynen abi. Seninkini ben ama görür görmez tanırım ya.
Tamam, hadi bakalım abi.
Sıkıntı yok.
Ama şimdi benim gibi troll yapan çıkar mı diye düşünüyorum.
<laughs> Oo. Bu köpeğe benzemiş oğlum.
Bu ne abi?
Köpeğe benzemiş ya.
Evet.
Bunun şeyle bir alakası yok ki oğlum. Kertenkele böyle mi yürüyor lan? Sürünerek yürür. Dino demiş bir de.
Evet. Bu hop.
Aynen. Hop!
Abi ne iş?
Taklaya geldi.
Abi gelecek tabii. Bu ne ya?
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu ne abi?
Şş, alo. Sen ne yaptın lan?
Yok ya. Tırıt mı ya?
Ne yaptın bu nedir ya?
<laughs> Kuru.
Hop. <chuckles>
Taklaya geldi.
Bu da daha aklıma geldi.
<laughs>
Abi hadi bakalım.
Abi Steven'ı indireceğiz tamam mı Sarp?
İndiririm abi. Abi bu kimin?
Sarp bu senin.
Aynen abi nasıl?
Harbiden güzel olmuş lan. Fena değil.
Abi bak ağacın önünde yap bitkiler var. İşte böyle ayakları kısa, gözleri de güzel değil mi?
Aynen. Benden çalmışsın ama Sarp.
Abi öyle çalma malma falan bana gelmez. <chuckles>
Aynen. Oo bunlar ne abi? De bunlar kurtçuk ama ya.
Bu da güzel. Kurtçuk değil mi?
Aynen ayakları yok ki bunun.
Aynen. Abi ama çok kötü değil değil mi?
Yok yok çok kötü değil ama meh diyeceğim. Hani
Sanki aynen benim de böyle bir bilinç altında böyle bir yapı vardı ya. Senin miydi bu?
nasıl abi? Ya yok.
Hani sen daha önce yapmış mıydın o tarz bir şey?
Yok herhalde Cem falan yapmıştı ya. Bu bitmemiş abi.
Evet. Böyle bir yerden aklıma geldi.
Aynen aynen benim de aklıma geldi ama o bu kurt gibi yapmış. Yani kurtçuk gibi yapmış.
Aynen.
Bir göz demiş biri de patlayan. Ya oğlum seninki patladı sen millete konuşma.
Oo ne iş?
Bu benimle kapışır gibi geliyor kardeş. Ben buna hiç okey diyeceğim.
Abi, bu gerçekten seninle kapışır. Bence sen bunu alttan alttan mayazlar bir çak, tamam mı?
<laughs>
Sonra keyfine bak abi. <chuckles>
Aynen abi.
Hadi bakalım abi. Kim çıkacak şimdi göreceğiz.
Hop. Takla King.
Ne iş?
Hop.
Lan! Abi bunlar nasıl oğlum? Nasıl bu kazandı ya?
Ulan timsah lan bu. Abi demin de bu kazandı. Hack var.
Hack var, kol bozuk, lag var ulan.
Üçüncü oldum. Ben de 85 puan. Ayıptır be. O kadar uğraştım ben.
Ama abicim arkadaşlara soracağım ya.
Emeğe saygı.
Sarp, arkadaşlara sormak istiyorum.
Sonra.
Der Steven'ınki mi iyiydi yoksa benimki mi ya? Ulan 12 timsah ama.
Yoksa Sarp'ın kim abi? Onu da ekle, kendini yalnız hissetme.
Aynen. <laughs> Aynen arkadaşlar. Yoksa Sarp'ın yaptığı olay mı güzeldi? Mutlaka yorumlarda bekliyorum. Bu arada Sarp'ın kanalının linkini ben yorum kısmında bırakacağım arkadaşlar. Survival videomuzda zaten bahsetmiştik.
Evet.
Aralık gibi videoları ufaktan başlayacak. Ben linki bırakacağım. Kendisini de takip edip abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.